Kur'an'da kefaret türleri olarak kefarete konu meselelerin yer aldığı, işte hataen adam öldürmek olsun, yanlış yere yemin etmek olsun, zihar yapmak olsun vesaire. Bunların kefaret seçeneklerinin biri veya birincisi köle azat etmektir. Köleyi azat edeceksin. İşte Kur'an'da kölelik, cariyelik var da filan bilmem ne. Kur'an'da var da Kur'an bunu getirmedi, kusura bakma. Olan bir şeydi bu. Onu bitirmek için tam 9 tane yol açtı. Sen bu 9 yolun hiçbirine itibar etmiyorsun. Sonra gelip hala Kur'an'da kölelik var, cariyelik var bilmem ne edebiyat üretip duruyorsun. Bu edebiyatın bir alemi yok. Kur'an'a vakıfsan, Kur'an'ı biliyorsan bu kitabın kölelik ve cariyeliğe nasıl baktığını görürsün. Ama sen eleştirmek ve daima elinde bir malzeme tutmak için bunu ısıtıp ısıtıp getiriyorsan, hele ki bazı yazılı kitaplarda bu meselede hakkında bilgi verilen bir takım detaylara da iman gibi sarılıyorsan, her zaman öyle bir malzeme elinde bulunur. Bak buradan söylüyorum. Belki bir kişinin yüreğine dokunur diye söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de kölelik ve cariyelikle ilgili ayetler vardır. Doğrudur. Ancak Kur'an-ı Kerim bu kurumu ortadan kaldırmak için tam 9 tane prensip getirmiştir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselam köleler ve cariyelerle evini doldurmuş biri değildir. Hürriyetine kavuşturmuştur. Cariyesiyle evlendirmiş, onun cariyeliğinin bitmesini sağlamıştır. Savaşlarda esir edinilerek kölelik ve cariyeliğin diri tutulması alışkanlığını yasaklamıştır. Savaşlarda tutuklanan bir takım esirleri ya bedelli ya bedelsiz salıverme hükmünü getirmiştir. Onlarla hürriyet sözleşmesi yapılması uygulamasını getirmiştir. Onlara infakın gerekli olduğunu, onlara yardım etmeyi zengin Müslümanların üzerine borç kılmıştır vesaire. Buralardan bakmayıp da hala Kur'an'da kölelik, cariyelik var diye bir edebiyat üretmeyi ciddi, samimi ve tutarlı bir çıkış olarak görmüyor. Bunu istismar edenler kim biliyor musunuz? İki grup. İki grup. Bunların bir grubu kölelik ve cariyelik üzerinden İslam'a saldırmak isteyen din düşmanı adamlar, dinsizler.
Bir takım ateist siteleri var. Orada birinci soru bu. Güya sanki çok biliyormuş gibi. Yani bu burada var mı? Tamam, demek ki bu kutsal bir metin olamaz. Zaten Tanrı da yok bilmem ne. Onlar bir grup öyle diyor. Onların dinsizliğini anladık, tamam. Bir grup da var. Sözüm ona çok dindar. Din hatta ondan soruluyor. Neredeyse Allah neredeyse onu danışman tuttu zannediyor. Onun izni olmadan kimseyi Allah cennete koymayacak. Öyle zannediyor beyim. Herhalde öyle rüya mı görüyor? Ne yapıyorsa sabah kalkıyor öyle bir şeyler yumurtlayıp duruyor yani. Öyle bir şey yok. Allah'ın danışmanı yok kardeşim. Orası dünya değil. Allah herhangi bir yönetici de değil. Danışmanı falan yok yani. Maliki yevmiddin. Din gününün tek sahibi o. Bitti. Vel emru yevmeizin lillah. O gün yani hesap günü hüküm, emir sadece onun elindedir. Başka bir şey yok, başkası yok yani. Herkes onun vereceği emri, onun vereceği kararı dinleyecek. Bu kadar. İşte ikinci rahatsız olanlar da bu tipler. Cariye kullanmak istiyor adam. Nikahsız ilişki sürdürmek istiyor. Odalık diyor, bilmem başka bir şey diyor, başka bir şeyler filan söylüyor. Nereden çıkarıyorsun bunu ya? O müşriklerin adetiydi. Bu biz Müslümanız biz. Bizde böyle şey yok. Böyle bir şey olamaz. Fıkıh kitabında yazıyor. Nerede yazarsa yazsın. Allah'ın kitabında yazmıyor. Allah'ın kitabında onlar da öyle istifade edebilirsiniz diye bir şey yok. Bak, sarp yokuşu tarif ediyor ya, sonu cennete varan sarp yokuş bu. Bunun birinci maddesi ne? Birinci maddesi. Bakın, bu akşam buraya gelişinize değecek bir şey söylüyorum. Sarp yokuşu aşabilmenin, sonunda cennete ulaşabilmenin bu ayet grubunda sözü edilen ilk fedakarlığı kölelik kurumunu sona erdirecek çalışma yapmaktır. İman etmek, başka işler yapmak hep onlar sonra geliyor. Onlar sonra, namaz, oruç filan hep sonra, daha sonra sayılır, başka yerlerde sayılır. Burada birinci kalem bu. Niye birinci sırada bunu sayıyor? Bir toplumda kölelik ve cariyelik varsa onların insanca yaşayabilmesi için gerekli şartları oluşturmak her şeyden daha önceliklidir.
Onu yapacaksın. Bu kurtuluşun birinci maddesi olarak bunu belirleyen bir kitaba, bu kitap kölelik ve cariyelikle ilgili net bir duruşa sahip değildir diye saldırılabilir mi ya? Ayıp değil mi yani? Bak, Akabe denen sarp yokuşun ilk fedakarlık kalemi bir boynu hürriyetine kavuşturmak diye belirleniyor. Yetmez mi bu? Diğer söylediğim daha 8 tane daha madde var. O ayrı. İbn Abbas diyor ki bu köleyi azat etmek, yani bir boynu hürriyetine kavuşturmak, aslında bir köleyi hürriyetine kavuşturan kendi boynunu cehennem ateşinden kurtarandır diyor. Burada bir boynu hürriyetine kavuşturursan mahşerde kendi boynunu ateşten kurtarırsın. Böyle önemli, böyle hassas, böyle haysiyetli, böyle bir fedakarlıktan söz ediyor. Fekkü rakabe bu demek. Birinci sırada bu.